Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Beni aranızda tanıyanlar varsa benim kedileri ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuzdur. Hatta şurada <laughs> Safiyeciğim de şurada hemen görebiliyorsunuz. Ardından Pablo yemek yiyor her zamanki gibi. Ve siz de eğer benim gibi bir kedi severseniz ya da evinizde kedi, köpek, kıl, tüy, yumak varsa bu tüylerin, tozların ne kadar büyük dert olduğunu eminim çok iyi biliyorsunuzdur. Çok büyük dert. Hayvan sahibi olmasanız da zaten artık yani çok yoğun çalıştığımız için evdeki o temizlik, yerlerin tozlanması, pislenmesi artık bir böyle rutine bindiğinde çok sıkıcı bir şey. Hiç yapmak istemeyeceğimiz bir şey. Tam da o sırada böyle bir arkadaş geliyor, hayatınıza giriyor ve kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber botslab S8 Plus akıllı süpürgeyi yakından tanıyacağız. Size kullanım deneyimlerimi aktaracağım. Güzel bir inceleme videosuyla birlikte olacağız. Bu arada botslab 360 diye bir marka var. Dikkatini çekmiştir. Yine böyle akıllı süpürgeler üretiyor ve aynı zamanda da güvenlik kameraları üretiyor. Onunla kardeş firmalar arkadaşlar. Ülkemizde artık Botslab'i de sık sık göreceğiz, duyacağız. Güzel bir süpürge yapmışlar. Şimdi hemen detaylarıyla başlıyorum. Şimdi süpürge araştırdıysanız görmüşsünüzdür. Birkaç farklı model var. Bu toz haznesi olan modellerden birisi ve benim artık tüm yani süpürge soran herkese toz haznesi olan, yani ekstra bir toz haznesi olan, şurada görünüyor hatta, toz haznesi olan bir model öneriyorum. Bu da onlardan birisi. Bir de bu cihazlarda en önemli konulardan birisi içinden çıkan aksesuarlar, kutu içeriği. O yüzden gelin bir kutu içeriğine bakalım beraber. Evet, güzel bir kutu açılışından herkese merhaba. Öncelikle kutuyu açalım ve ardından ana ünitemiz, aynı zamanda da şarj istasyonumuzu görüyoruz. İçinde 4 litrelik bir toz haznesi mevcut. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Ve süpürgemiz karşımızda, botslab. Alt kısmı bu şekilde. Yanındaki koruyucuları çıkarmayı asla unutmayın arkadaşlar. Güç butonlu ve lidar sensörünü görüyoruz. Bu görmüş olduğunuzda ıslak paspas için mop, mikrofiber bir yüzeye sahip. Bunlar 2 adet yedek toz hazneleri, 70 günde bir ortalama değiştirmeniz gerekiyor. Bir adet köşe fırçası, bir adet de süpürgenin parçalarını temizlemek için temizlik fırçası ve aynı zamanda da kullanım kılavuzu Türkçe bölümü de mevcut arkadaşlar. Şimdi bu gibi cihazları alırken dikkat etmemiz gereken çok önemli detaylar var. Birincisi, biraz önce söylediğim gibi toz haznesinin, ekstra toz haznesinin olması. Botslab S8 Plus'taki toz haznesi 4 litre arkadaşlar ve bunu 70 günde bir ortalama kullanıma göre değiştirmeniz gerekiyor. Bu da yılda 5 defa değiştirmeniz gerektiği anlamına geliyor. Bunlar çok ucuz maliyetli şeyler. Küçük toz torbaları. Diğer modellerle kıyasla çok konforlu. Diğerlerinin çünkü 3 günde bir, 4 günde bir küçük bir toz haznesi var, onu değiştirmeniz gerekiyor. Ama bu cihaz kendisi geliyor yavaş yavaş, işini bitirdikten sonra geliyor, yuvasına giriyor şarj olmak için. Aynı zamanda şarja başlamadan hemen önce de içindeki tozu, pisliği, kiri diye süpürüp kendi toz haznesine topluyor. Siz sadece cihazı kuruyorsunuz, unutuyorsunuz yani 2 ay boyunca, 2 ay sonra çıkarıp atıyorsunuz, sonra yenisini takıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Bu kadar basit. Bu dikkat edilmesi gereken önemli konulardan birisi. İkinci konu da emiş gücü bence. Emiş gücü de çok önemli. Bir süpürgenin iyi temizlik yapmasını biz buradan anlıyoruz. Emiş gücü 2700 PA emiş gücünde. Bu da bu gibi süpürgeler için de en iyi seviyede diyebilirim arkadaşlar. Yani 2700 iyi bir emiş gücü. Onun dışında pil ömrü de önemli. Bu çünkü süpürebileceği alanın da aynı zamanda ne kadar olacağını belli eden bir şey. 5000 miliamperlik bir pil var içinde ve 3 saat boyunca çalışabiliyor. Yani 3 saat boyunca açıyorsunuz. 3 saate kadar evi temizlesin dursun. Bir diğer dikkat etmeniz gereken özelliklerden birisi de bu cihazlar sadece süpürmüyor, paspas da atabiliyor arkadaşlar. S8 Plus da bu şekilde paspas atabilen bir model. Burada da dikkat etmeniz gereken konu, artık paspas atsın istiyorsanız ne kadarlık bir su kapasitesinin olması. 300 mililitrelik bir su kapasitesi var. 180 metrekare alana paspas atabiliyor bu şekilde. Ve yine çok önemli konulardan birisi sensörlü mü olsun, kamera mı olsun? Benim tavsiyem yine iyisini almak istiyorsanız lidar sensörü olması. Bu cihazın üzerinde de lidar sensörü var. Lidar sensörü nasıl çalışıyor derseniz arkadaşlar, üzerinde kızılötesi ışınlar gönderen bir radar var. Sürekli dönüyor ve sağın solun tüm detaylarını çıkarabiliyor. Nerede duvar var, nerede engel var, her şeyin detayını bu şekilde çıkarabiliyor ve aynı zamanda kameralı modellere göre bir artısı da karanlık ortamlarda da çalışabiliyor bu cihaz. Çünkü lidar sensörüyle yön bulduğu için çok kolay bir şekilde karanlıkta da çalışabiliyorlar. Bu arada lidar sensörüyle ilgili gördüğünüz o ışıklar normalde görünen şeyler değil arkadaşlar. Ben onu kızılötesi kameralarla çektim. Bir diğeri de bence biraz da sessiz çalışması. Bu cihaz da sessiz çalışıyor. Üzerinde bir sessiz çalışma algoritması var. Duruma göre sessiz şekilde çalışabiliyor arkadaşlar. Ben şahsen kullandığım makineler içinde en sessiz olarak bunu gördüm. Yalnız toz haznesine geldiğinde toz haznesinin tozları çekme süresi 20 saniye. 20 saniye boyunca gürültü oluyor. Bilginiz olsun çünkü çok güçlü bir şekilde bütün tozları içine çekmeye çalışacağız. Orada bir ses oluyor ama 20 saniye çok kısa sürüyor arkadaşlar. Sıkıntı değil bence. Ses demişken bence bir sesini dinleyelim. Fikriniz olsun. Yani mikrofonda çok anlaşılmıyor ama yine de bir sesini dinlemekte fayda var arkadaşlar. Bakalım beraber. Sesi bu şekilde 20 saniye sürüyor zaten. Çok uzun süren bir süreç değil bana sorarsanız. 5 dakikadan uzun süre çalışmadıysa da toz haznesini çalıştırmıyor. Kendi içinde biriktiriyor. Daha sonraki çalıştığında 5 dakikada olduğunda o zaman atıyor. Eğer gece falan kısa bir yeri temizlemek istiyorsanız bölgesel, o gibi durumlarda ses çıkarmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Orada tasarım olarak da klasik yuvarlak arkadaşlar. Köşesinde bir tane fırçası var. O fırçayla içeriye doğru pislikleri topluyor. Altından da gırgır mekanizmasıyla çekiyor. Aynı zamanda da emme kuvvetiyle de yukarı doğru kirleri çekerek temizliyor. Tasarımı mat siyah. Bence mat siyah iyi olmuş çünkü Piyano bilek tasarımlar çok fazla kir tutuyor. Mat siyah olması gayet iyi. Şık, evde böyle kaba durmayan güzel bir görüntüsü var bana sorarsanız. Tasarım olarak olması gerektiği gibi güzel bir cihaz. Abi peki cihaz nasıl temizliyor? Güzel temizliyor mu derseniz biraz sonra temizlik örneklerini göstereceğim. Ondan önce kurulumunu da göstermek istiyorum. Çok basit bir kurulumu var. Bir kuruluma bakalım beraber. Evet, kurulumu yapabilmek için cihazı ilk önce evinizde uygun bir konuma konumlandırıyorsunuz ve ardından prize bağlıyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Hemen ardından da App Store'dan veya Play Store'dan Botslab uygulamasını indiriyorsunuz. Uygulamayı açıyoruz. Bildirimlere izin veriyoruz. Kabul et diyoruz. Burada kaydoluyoruz ve ardından e-posta adresimizle ve şifre belirleyerek çok kolay bir şekilde sisteme kaydolabiliyoruz. Kaydolduktan sonra uygulamanın ekranından cihaz ekle diyerek botslab S8 Plus'ı ekliyoruz arkadaşlar. Ve bu ekranda da cihazı Wi-Fi kurulumu için hazır hale getiriyoruz. İlk olarak güç butonuna basıyoruz ve ardından üzerindeki iki tuşa da 10 saniye boyunca basılı tutuyoruz ve Wi-Fi reset sesini duyuyoruz. Sonraki adıma geçiyoruz ve evimizin Wi-Fi'ine bağlanıyoruz arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken unsur da evinizdeki Wi-Fi ağının 2.4 GHz olan versiyonuna bağlanmanız gerekiyor. Ardından da oda seçimini yapıp kurulumu sonraki adım diyerek tamamlıyoruz arkadaşlar. Başla dediğimizde kısa bir animasyonla bize cihazı nasıl kullanmamız gerektiğini anlatıyor. Son olarak da ilk temizliğimize başlayabiliriz. Şimdi bu cihazların en büyük özelliği arkadaşlar otomatik olması. Dolayısıyla temizliği kendi kendisine yaptığı için siz kuracaksınız, zamanlayacaksınız vesaire. Bundan böyle kendi süpürdüğünüz gibi bir temizlik beklememeniz gerekiyor. Ki zaten çok iyi temizliyor ama buradaki esas olay şu arkadaşlar. Siz diyelim ki evi süpürdünüz, temizlediniz. Bunu artık kuruyorsunuz da bu her gün ya da 2 günde bir ne zaman istiyorsanız kendisi otomatik temizliyor ve sürekli eviniz temiz kalıyor. Dolayısıyla ya böyle abi nasıl temizliyor, kirleri söküyor mu falan, buna hiç gerek yok. Zaten o kir hiç oluşmuyor arkadaşlar. Bu cihazların özelliği o. Hani o toz yere konmuyor, öyle söyleyeyim. O yüzden temizlik konusunda zaten şüpheniz olmasın. Gayet iyi temizliyorlar. Ama derseniz ki yere bir çekirdek döküldü, bir şey oldu, ne yapacağız? Onu da gayet güzel bir şekilde temizliyor arkadaşlar. Gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Bu gibi durumlarda benim yaptığım gibi siz de biraz sonra uygulama kullanırken göstereceğim. Detaylı, iki kat detaylı temizlik özelliği var. Onu açarsanız bu gibi durumlarda daha iyi temizlik yapıyor. Bilginiz olsun. Yani cihaz temizlik konusunda çok iyi. Tüm köşelere girebiliyor. Çok akıllı bir şekilde engelleri aşabiliyor. Etrafından kıvrılabiliyor. Köşeleri köşe fırçasıyla tekrar böyle geçip üzerinden köşeleri dibine kadar çekiyor. Halıya geldiği zaman halıyı algılayabiliyor ve halının üzerine çıkıp daha güçlü bir şekilde çalışıyor arkadaşlar.
Halının üzerindeki kirleri alabilmek için daha güçlü şekilde çalışıyor. İşte 2 santime kadar engelleri aşabiliyor vesaire. Baktığınız zaman bu gibi bir süpürgede olması gereken tüm detaylara sahip. Ya kullanım deneyimimde bir tane eksiğiyle karşılaşmadım. Bütün engelleri aştı. Ufak tefek sağa sola girdi. Onu yaptı, bunu yaptı. Oradan girdi, <laughs> şuradan çıktı. Evi tertemiz bırakıyor size. Dediğim gibi her gün temizleteceğiniz ya da işte ne kadar sürede kirleniyorsa eviniz ona göre kuracağınız için ben her gün temizletiyorum. Yerler her zaman tertemiz yani mis gibi tertemiz. Bu cihazın bir de paspas özelliği var dedim. Şimdi paspas özelliğini kullanmak için paspasla ilgili bir su koymanız gerekiyor. O detaya bir bakalım. İlk olarak su ve toz haznesini cihazdan ayırıyoruz. Su ve toz haznesi görüldüğü gibi ve buradaki kapaktan da içeriye su doldurabiliyoruz. 300 mililitrelik bir su haznesi var. Bu şekilde kolayca doldurabiliyorsunuz. Hemen ardından paspası takıyoruz. Paspası takarken dikkat etmemiz gereken konu iki tane su girişi var. Bu yuvaları birbirine iyice oturtmamız gerekiyor. Onun dışında da kurulumu tamamlamak için tekrar su ve toz haznesini süpürgemize monte ediyoruz. Paspas yeteneği de şöyle arkadaşlar. Yerleri sile sile geçiyor. Çok güzel siliyor ama böyle yerde leke olmuş, günlerce birikmiş, onu böyle çitelemeniz lazım. Hani o tarz kirler için değil. Ama dediğim gibi siz daha önceden evi bir kere bir temizleyeceksiniz. Yerde ufak tefek toz birikintileri, ufak lekeler vesaire varsa onları zaten alıyor yani. Üzerinden bir geçiyor böyle, sıyırıyor yani daha doğrusu. O gibi durumlar için çok iyi. Yani arkasında en ufak toz bırakmıyor diyebiliriz. Eğer paspası da kullanırsanız suluya suluya geçiyor arkadaşlar. Önden süpürüyor, arkadan siliyor şeklinde çalışıyor ve gayet de güzel çalışıyor. Peki bu süpürge bize daha neler sunuyor derseniz şöyle uygulaması üzerinden anlatacağım birazdan. Bayağı detaylar var. İşte atıyorum dubleks eviniz varsa hem aşağıyı hem yukarıyı haritalandırabiliyorsunuz. İşte bütün harita özelliklerini kontrol edebiliyorsunuz. Şu odaya gir, bu odaya girme, ilk şu odadan başla, bu odadan başla, şu bölgeyi süpürme vesaire gibi, işte şu bölgeyi daha iyi süpür, şu bölgeyi daha sessiz süpür gibi ayarlayabiliyorsunuz. Muazzam detaylar var. İsterseniz bu detayları da uygulamanın başında anlatayım size. Evet, en önemli konulardan birisi de süpürgenin uygulamasının ne kadar verimli olduğu, hangi özelliklere sahip olduğu arkadaşlar. İlk olarak 3 tane mod şeklinde süpürme şeklini ayarlamışlar arkadaşlar. Birincisi tüm ev. Bu moddayken tüm evi süpürüyor. Oda dediğinizde odaları ayrı ayrı bölüyor. Bakın bu arada bir şey diyeceğim. Benim evim Amerikan mutfak ve mutfağın olduğu bölümü de bir odaymış gibi ayırdı. Bu gerçekten çok iyi. İyi bir algoritması var. Ve odaları ayrı ayrı süpürtebiliyor. Diyorsunuz ki git yatak odasını süpür diyebiliyorsunuz. Hatta numaralandırıyor da. Bakın atıyorum salonda biraz işiniz var. Normalde salonda olduğu için şarj ünitesi salondan başlar süpürge. Ama burada diyebiliyorsunuz ki ilk olarak git yatak odasını süpür. Sonra git mutfağı süpür. Ardından da gel salonu süpür diyebiliyorsunuz. Cihaz ilk önce yatak odasına gidiyor. Sırayla süpürüyor. O sırada siz de işlerinizi halledebiliyorsunuz. Muazzam olmuş. Onun dışında tüm ev zaten en basit olanı, bastığınızda direkt evi süpürüyor. Onun dışında bir de alan süpürme özelliği var. O da şöyle bir şey. Tam benim şurada koltuk var. Diyelim ki çekirdek çitledim. Çekirdeği döktüm. Bu şekilde yapıp süpür dediğiniz zaman arkadaşlar sadece geliyor cihaz.
Burayı süpürüyor ve gidiyor. Muazzam bir şey. 3 tane böyle şekil yapmışlar ve gayet iyi. Şimdi gelelim diğer özelliklerine. Lidar sensör var demiştik. Şu an haritayı 2 boyutlu görebiliyorsunuz ama isterseniz 3 boyutlu <laughs> olarak da gördüğünüz gibi evin direkt 3 boyutlu bir şeklini çıkarmış oluyor. Üzerindeki sensörlerin ne kadar güçlü olduğunu görebilirsiniz buradan da arkadaşlar. Evimin 3 boyutlu direkt tasarımını yapmış ki şuradaki boşluk aslında yatağın altındaki ıvır zıvırlar bayağı iyi çalıştığını söyleyebilirim. Sırasıyla gidecek olursam burada da paspas atarken ne kadar su kullanması gerektiğini seçebiliyorsunuz. Daha fazla sulu ya da daha düşük suyla paspas atabiliyor cihazınız. Burada da süpürme modunu seçebiliyorsunuz. Paspas modunda mı olsun, süpürme modunda mı, her ikisi de mi olsun gibisinden seçebiliyorsunuz. Ben şu anda her ikisini seçtim. Sağ taraftan devam edelim. Burası normalde 1x'tir. Şu anda ben geçiş yapamıyorum. Süpürmeyi duraklattığım için. 2x yaptığınız zaman 2 kere temizliyor arkadaşlar. Yani daha yoğun bir temizlik yapıyor. 1x'teyken de bir kere normal standart. Ben bunu 2'ye almanızı tavsiye etmem çünkü gerek yok. Zaten her gün süpürecek. Buradan bölüm dediği odaların ve haritaların kaydı. Bir de girilmez bölge var. Bu çok gerekli bir şey. Mesela ben şuraya bir tane ekledim. Neden buraya ekledim? Burası televizyonun olduğu bölüm. Full kablo arkadaşlar bu kısım ve kablolara takılma riski olduğu için burayı girilmez bölge yaptım. Böylece bunu aynı zamanda boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Buraya girmiyor. Geliyor şuradan dönüp gidiyor cihaz. Bu önemli bir şey. Ortada bazen kablolar vesaire olabiliyor bu gibi yerlerde. Oralara girme diyebiliyorsunuz. Çok mantıklı, güzel bir özellik. Onun dışında şarj dediği düğme standa gider şarja. Süpürme süpürmeyi başlatır. Şurada da süpürmenin gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda standart modda sessiz ve maksimum moda kadar 4 seviyede süpürme gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi gelelim daha fazla bölümüne. Burası en güzel kısım. Burada işler iyice coşuyor arkadaşlar. Burada haritayı düzenleyebiliyorsunuz. Çok girmek istemiyorum ama isterseniz alanları bölebilirsiniz, ayırabilirsiniz, isimlerini değiştirebilirsiniz. Bu cihazın en önemli özelliklerinden birisi de çok katlı çalışabiliyor olması. Şu an benim evim tek katlı olduğu için gösteremiyorum ama dubleks bir ev olsaydı ikinci kat için cihazı alıp götürüp oraya bıraktığınızda oranın haritasını tanıyor ve oraya göre süpürmeyi yapıyor. Benim en sevdiğim özellik zamanlanmış bölümü. İşte burası şu arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Bu ne demek? Bu cihazı cihaz yapan özellik demek. Diyelim ki akşam 6'da işten çıkıyoruz, 7'de eve giriyoruz. Her gün akşam 6'da bu cihaz benim için süpürme ve paspas yapsın. Tekrarlasın, günlük değil hafta içi yapsın bunu çalışıyorken, hafta sonu konforumu etkilemesin. Temizlik modu standart olsun. Ne olsa her gün temizleyecek. Temizlik süresi değil de temizlik yoğunluğu iki kez mi bir kez mi? Bir kez temizleyebilir. Onayla diyelim. Şimdi bu cihaz her gün saat 18.28 ayarlamışım. 18.28'de çıkacak, evi süpürecek ve yerine gelecek. İşte konfor budur. En sevdiğim özelliği arkadaşlar. Buradan daha önceki temizlik raporlarını görebiliyorsunuz. Haritayı yeniden oluşturabilirsiniz. Haritayı döndürebilirsiniz. Ses paketleri çok önemli. Türkçe geldi. Türkçe desteği var. Ben kurdum. İlk başta İngilizceydi ama bayağı da kibar.
Telefonunuza bağlamak için lütfen uygulamada gösterilen.
Bayağı güzel. Çok güzel bir mod yapmışlar. Uzaktan kumandayla isterseniz kendiniz de yönetebiliyorsunuz sağa sola. Şimdi masada sıkıntı olmasın. <laughs> Geri çıkıyorum hemen. Buradan güncellemeleri yapabilirsiniz. Şu an ben güncelledim zaten. Güncel cihazım. Robotu bul dediğim zaman da Buradayım diyor kendisi. Çok kibar. Aksesuarlar bölümü de önemli arkadaşlar. Buradaki aksesuarlardan hangi aksesuarın ne kadar yıprandığını görebiliyorsunuz. Sensörün ne zaman silineceğini de gösteriyor. Buradaki yüzdelere göre ekstra malzemeleri almanız gerektiğini daha önceden bilebiliyorsunuz ve sipariş veriyorsunuz. Ayarlar kısmında önemli bir not var. Burada halı temizleme emiş gücünü arttırın modunu eğer halılı bir evdeyseniz kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu normalde kapalıdır. Bunu açarak halının üstünü daha güçlü çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Diğer konulara da çok girmiyorum artık. Cihazla ilgili veriler ve yeniden başlatma gibi özellikler var. Uygulama kullanımı bu şekilde basit, pratik ve olması gereken her şey var arkadaşlar. Gayet başarılı. Tüm ihtiyaçlarınızı buradan giderebiliyorsunuz. Uygulamayı gördünüz. Son derece detaylı. Yani eksiksiz olmuş diyebilirim arkadaşlar. Gayet güzel bir cihaz. Yani böyle bir süpürge almayı düşünüyorsanız Botslab çok iyi bir alternatif olmuş. S8 Plus iyi bir süpürge olmuş. O toz haznesinin olması vesaire, aklınızda süpürgeyi unutuyorsunuz yani. 2 ay boyunca, 70 gün boyunca unutuyorsunuz. Eviniz düzenli olarak temizleniyor. Paspası her zaman atmak zorunda değilsiniz. Haftada bir kere doldurursunuz. Haftada 2 günde paspaslı bir takvim oluşturursunuz kendinize. İşte 2 gün paspas atmadan 2 gün paspas atarak bir takvim oluşturursunuz. Böylece kurtulursunuz. Gerçekten keşke herkesin evinde bir tane olsa şu cihazdan diyorum. O kadar harika cihazlar bu cihazlar. Botslab S8 Plus olmuş arkadaşlar. Eğer incelemeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Beni sosyal medyada takip edebilirsiniz. Bizi sosyal medyada takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.